Migros Yemek'in sunduğu maç önü programından herkese merhaba. Fenerbahçe Konferans Ligi grup aşamasındaki ikinci mücadelesinde Spartak Trnava karşısına çıkacak. Biz de bu maçı konuşmak üzere taktik tahtasının önündeyiz. Fakat hatırlatmamızı yapalım. Ondan sonra maçı konuşmaya başlayalım. Sizlere daha önce Migros Yemek'ten bahsetmiştik. Biliyorsunuz artık seksen bir ilde de Migros Yemek'e direkt olarak ulaşabilirsiniz. Hem de ilk üç siparişinizde toplam yüz elli lirada indirim var. İlk siparişinizde altmış, ikinci siparişinizde elli, üçüncü siparişinizde ise kırk lira indirim sizleri bekliyor. Hem de tüm restoranlarda geçerli olmak üzere Migros Yemek, Migros uygulamasında diyoruz ve şimdiden tabii ki afiyet olsun. Fenerbahçe maçını konuşmaya geçebiliriz. Fenerbahçe için zorluk seviyesi çok yüksek olan bir mücadele değil Spartak Trnava. Genelde zorlu rakiplere karşı sezon içerisinde yaklaşık on altı on yedi resmi maçı var Trnava'nın ve zorlu rakiplere karşı mutlaka üçlü bir savunma düzeniyle beraber sahaya çıktığını görüyoruz. Tabii ki beklerin geriye kayması ve rakip karşılama esnasında ceza sahasına kapanırken de net olarak bir beş üç iki bizleri karşılıyor. Hatta kimi zaman beş dört biri de kenarları da biraz daha genişleterek rakip takımın pas ya da genişlemesine göre beş dört bir beş üç iki arası bir diziliş mutlaka görüyoruz. Ama yine de savunma direncinin beşli karşılamasına rağmen, merkezde dört tane oyuncuyla sıkıştırmaya çalışmasına rağmen çok yüksek bir savunma direnci yok Spartak Trnava'nın. O yüzden bu maçı birkaç etkili olabilecek oyuncusu ve savunma zafiyetleri dışında genel olarak Fenerbahçe'nin nasıl oynayacağı ve o gün ne kadar formda, hatta skoru ne kadar yükseltmek isteyeceğiyle de alakalı bir şekilde değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. En başta ama Spartak Trnava'nın bir hücum planı ve bir tehlikesinden bahsedip ondan sonra Fenerbahçe'ye geçmenin çok daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi özellikle doğal olarak bu tarz e, rakibine göre zayıf takımlar fazlasıyla kapanıp bir şekilde savunmaların arkasına kontra kovalayan ekipler oluyor. Ve bir tane de pivot santrafor genelde görevlendirdikleri mutlaka var. Fakat bence Trnava'da Fenerbahçe'nin dikkat etmesi gereken bir numaralı konu özellikle savunmada topla daha fazla oynayan Djiku'nun ve sol bekte oynarsa, Ferdi oynarsa Oosterwolde'nin genelde sol tarafı biraz daha riske ederek sol bekteki oyuncunun Bright Osayi Samuel'dense biraz daha içleşerek oynadığını ve arkasındaki alanı boşalttığını görüyoruz. Bu biraz da Djiku'nun daha seri bir stoper olması ve alanı daha iyi kontrol etmesiyle alakalı da sağlanan bir özgürlük. Ama burada şöyle bir durum var. Fenerbahçe beki içleştikten sonra aynı zamanda geriden oyun kurulumunda Djiku'nun da topla fazlasıyla yarı sahaya kadar çıktığını görüyoruz ki Rize Spor mücadelesindeki ilk golde Djiku topla kat ederek yarı sahayı geçtikten sonra ilk pası veriyor ve hücum o şekilde başlıyor. Yani aslında baktığınızda e, Partneri kim olursa Djiku'nun, Becao'da, Serdar Aziz de öyle çok hızlı olmayan, arkadaki alanı hızıyla ekart edebilip süpürebilecek tarzda oyuncular değil. Ha, Becao çok iyi pozisyon alıyor, süpürebilir ama burada hızdan ve arkadaki alanı yönetmekten bahsediyoruz. Bu sebeple bu maçta da Fenerbahçe'nin çok fazla toplu oynayacağını düşünerek ve geriden oyun kurulumunu merkezdeki dörtlünün arasına sıkıştırmaktansa, yani örneğin Szymanski ya da Fred'den bu katkıyı almaktansa stoperlerinden fazlasıyla alacağını düşündüğümden dolayı Fenerbahçe savunmasının son halka tarafındaki boşlukları Ofori'nin bu bölgeyi Trnava'da kullanabileceğini düşünüyorum. Çünkü neredeyse stoper hattından itibaren çaprazı vurulan uzun toplarda, merkezden hatları kırmak için atılan bir pasta sürekli santrafordan ziyade Ofori'nin önüne doğru Ofori'nin hızlı çıkışlarını kullanarak Trnava'nın hücum ettiğini görüyoruz. Bu sebeple Fenerbahçe'nin belki de dikkat etmesi gereken ilk ve tek önemli şeyin de bu olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer nokta, Fenerbahçe'de Trnava'ya karşı neler olmalı? Muhtemelen e, biz ciddi bir rotasyon bekliyoruz Trnava karşısında. E, muhtemel on bir vermek gerçekten çok zor ama ihtimaller üzerinde de konuşabiliriz. Mesela Ferdi Kadıoğlu'nun şahsen artık Fred'le beraber e, dinlendirilmesi gereken ana oyuncu olduğunu düşünüyorum. Keşke Mert Müldür de UEFA Konferans Ligi kadrosunda olsaydı. Bright Osayi Samuel'i de dinlendirmek için iyi bir fırsat olabilirdi Trnava maçı. Çünkü Rize maçında sonradan girdikten sonra Mert Müldür gerçekten çok iyi bir performans gösterdi. Becao Djiku ikilisinden birinin de Serdar Aziz'le rotasyon yapabileceği bir mücadele. İsmail Yüksek yerine Crespo, Fred kesinlikle dinlenmeli. E, geldiğinden beri her maç ilk on bir inanılmaz yüksek de eforla iki ceza sahası arasında oynuyor. Onun yerine belki bir e, sakatlığı yavaş yavaş düzeldiğinden dolayı Miha Zajc olabilir. Mert Hakan Yandaş kesinlikle bu maçta oynayacaktır. Ve tabii ki King, Batshuayi ve Kent üçlüsünü de tıpkı Nordsjaelland maçında olduğu gibi izleyebiliriz. Fakat şöyle bir detay var. Nordsjaelland topla da oynamayı seven bir ekipti ve üç tane presçi King, Batshuayi ve Kent'le oynamak Fenerbahçe'nin bayağı bir işine yaramıştı. Şimdi Trnava gibi kapanan bir takıma karşı aslında teknik kapasitesi ve oyun açma meziyetleri çok yüksek olmayan bu oyuncularla oynamak hücumun akıcılığı konusunda belirli bir sıkıntı yaşatır mı? Bunu hep beraber göreceğiz. Tabii e, rotasyon bizim beklentimiz. Belki de Tadic, İrfan Can oynamaya devam edecektir. E, fakat Fenerbahçe'de şöyle bir şey olmalı. Batshuayi'nin hiç olmadığı kadar Edin Dzeko'nun mobilliğini sürdürmesi gereken bir mücadele. Çünkü Trnava arkada beşli karşıladığında bu üç stoperin yerleşimini bozacak bir oyuncuya yüzde yüz ihtiyaç var. Fenerbahçe bunu genelde sekiz numaralarının araya yaptığı koşularla beraber fazlasıyla yapmaya çalışıyor ama bu koşuları anlamlı kılan Edin Dzeko'nun stoperleri sırtına alıp ceza sahasından uzaklaştırmasıyla alakalı. Bu keza direkt yerleşimi bozan bir durum. Yine Rize maçındaki ilk golde Dzeko'nun Tadic'in savunma arkasına attığı koşuyu ödüllendirmesinin ana amacı kendisinin stoperleri öne çekip Tadic'in savunma arkasına sarkmasıydı. Şimdi bu maçta avantajlı bir durum daha var. O da Kent ve King gibi bu savunmanın arkasını koşularıyla işleyebilecek iki tane oyuncu profili. Keza şunu da söyleyebiliriz.
Trnava olası birkaç nadir de olsa hücuma çıkışlarında sağ ve sol kenar beklerinin arkasını çok fazla boş bırakan bir ekip. Yani tüm kulvarı tek bir oyuncuyla savunmaya çalışmak bence fazlasıyla cesur bir hamle. Ligde de oyun içerisinde üçlüye kaydığı bir maçı izleme fırsatı buldum. Çünkü bu maçı üçlü çıkacaklarını düşündüğümden dolayı. Bu sebeple bu maçın kritik eşleşmesini de Fenerbahçe'nin sol kenarı, Trnava'nın sağ beki olarak söylemem gerekiyor. Yani oynarsa Joshua King, bir diğer seçenekte Dušan Tadic'in sağ kenar oyuncusu Sulek'le olan eşleşmesi Fenerbahçe'nin hücumlarının kritik eşleşmesi olarak bu maçta değerlendirdiğimiz nokta olacak. Çünkü hem pozisyon almada zafiyet, hem de yerini kaybetme, hem de sağ stoper olarak kullanılan partneriyle çok fazla iyi alan paylaşımı yapabildiğini düşünmüyorum. King hem fiziksel olarak hem de koşularıyla beraber fazlasıyla zorlayıcı bir oyuncu olacaktır Trnava'ya karşı. Mert Hakan da oynasa, Szymanski de oynasa yine Batshuayi'nin sürekli e, temasta olduğu stoperlerin kendine çektiği anlarda mutlaka ceza sahası koşularını yapmalı. Burada Kent'ten gelecek servisler önemli. Kent çünkü çizgide oyuncuyu birebir kullanıp çizgiye inerek dışarı çıkardığı toplar var. Fenerbahçe'nin koşuları bu maçta çok önemli olacak. Bir diğer nokta duran top savunması bence inanılmaz zayıf Trnava'nın. Fenerbahçe'nin de son dönemde kornerleri gole çevirme yüzdesi çok çok yüksek olmasa da sürekli Dzeko, Becao gibi isimlerin o topları vurduğunu görüyoruz. Kaleyi bulma yüzdesi çok net bir şekilde yüksek olmasa bile. Bu sebeple bu maçtaki duran toplar çok önemli. Özellikle burada merceği Becao ya da Serdar Aziz oynarsa onlara tutmak istiyorum. Çünkü yüksek hava hakimiyetleri zaten fena da olmayan bir boy uzunluğu Serdar Aziz'lere keza öyle. Artı sıçramayla beraber çok rahat bir şekilde Trnava stoperlerini egale edebileceklerini düşünüyorum. Duran top bu tarz kapanan takımlara o ilk kilidi açmak, bir sıfırlık iki sıfırlık skoru yakalamada fazlasıyla faydalı olan şeyler. Bu sebeple hem duran top kullanıcılarına hem de Fenerbahçe'nin başta stoperleri olmak üzere duran top setlerinin bir hayli önemli olduğu bir mücadele bizleri bekliyor. Ryan Kent oynarsa eğer ona ayrı bir parantez açmak istiyorum. İsmail Hoca'nın son dönemde çok düşünmediği bir oyuncu olabilir. Fakat ben bu tarz rakiplere karşı Kent gibi oyuncuların çift ayak kullanımını ve birebirlerini çok değerli buluyorum. Rakip savunma oyuncuları için tahmin edilmesi daha zor oyuncu profilleri oluyor bunlar. Aynı zamanda Kent'in sürekli içeriye kat edebilen bir rolde de oynayabilmesi, sol ayağını alabilmesi sağ kenarda oynadığında, hem de çizgiyi kullanabilmesi arkasındaki bek oyuncusuna açtığı alanları da beraberinde getiriyor. Orada sadece beni düşündüren bir nokta var. Arkalı önlü oynadıklarında Bright Osayi Samuel'le çok iyi bir uyum içerisinde değildi Ryan Kent. Ama umarım bu maç onların uyumlarının da Kent oynadığı takdirde zirve noktaya ulaştığı bir mücadele olabilir. Çünkü Osayi Kent'i kullanmaya alışırsa eğer tıpkı İrfan Can'ın ona açtığı alanlar gibi Kent'in de ona alan açan bir profil olduğunu düşünüyorum. Burada Osayi Samuel'in de bindirmelerini çünkü ayrı bir parantez açmamız gerekiyor. Kent çizgiye yapıştığında Önünde ciddi bir alan olacak. Kent içeri doğru kıvrıldığında yine bu sefer çizgiyi genişleterek yapacağı birçok bölge olacak. Yani Trnava savunmasını hem soldan hem sağdan merkezdeki o beş dört bir karşılarkenki kalabalığı Fenerbahçe'nin kırabilmesi için oyunu olabildiğince genişletmesi ve savunma arkası koşularını kullanması gereken bir mücadele olarak görüyorum ben Trnava karşılaşmasını. Umarım Fenerbahçe grubu ikide iki yaparak devam ettirir ve altı puana ulaşır. Trnava maçı ile ilgili anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Migros Yemek'in sunduğu Maç Önü programının burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın ve Sports Digitale YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın.